Merhabalar, Göbekli Şef kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir tarif paylaşacağım. Ekşili mantar. Öncelikle tenceremizi ocağa alalım ve içine su ekleyelim. Ardından temizlediğimiz mantarları, taze sıkılmış limon suyunu ve zeytinyağını tencereye ekleyip kaynamaya bırakalım. Kaynama başladıktan sonra ocağın altını kısıp tencerenin kapağını kapatalım. on beş dakika kadar pişirdikten sonra sarımsakları ekleyip kısık ateşte kırk beş dakika daha pişirelim. Hafifçe karıştıralım. Ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra servis tabağına alıp afiyetle tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Tarifimi denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olarak yeni tariflerden haberdar olabilir, birlikte lezzet dolu bir mutfak yolculuğuna çıkabiliriz. Hoşça kalın.